Selam arkadaşlar, bugün sizlere Samsung'daki F R P kilidini nasıl bypass ederiz, yani nasıl atlarız bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada isterseniz kullanıcı adını unutun, isterseniz şifreyi unutun ya da ekrandaki şifreyi de bilmenize gerek yok. Bu yöntemle bu F R P kilidini bir diğer ismiyle de Google kilidini atlayabileceksiniz. Yani kendi hesabınızı tekrar başka bir şekilde kurabileceksiniz. Yani yeni bir hesap kurabileceksiniz. Önceki hesapla bir işiniz kalmamış olacak. Normalde telefonu reset attığınız zaman Google kilidi açılır. Orada eski Google şifrenizi falan girmeden telefon aktif olmaz. Bu şekilde onu atlamış olacağız arkadaşlar. Tekrar telefonu kullanılabilir hale getireceğiz. Daha önce size farklı bir yöntemde göstermiştim. Bugün de başka bir uygulamayı kullanacağız arkadaşlar. Yöntemimiz de biraz değişecek. Adım adım zaten göstereceğim. Sizler de kolaylıkla yaparsınız. Şimdi şunu da belirteyim. Benim göstereceğim uygulama sadece F R P kilidini atlama işine yaramıyor. Birçok aracı falan var ama ben bugün sizlere F R P kilidi kısmını göstereceğim. Onun dışında farklı araçlar falan da var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz mevcut web sitesine gidelim. Ben bunu da açıklamalar ve yorumlar kısmında vereceğim. Oraya tıklayıp direkt olarak gidebileceksiniz. İndirim kodu falan alırsam onları da oraya eklerim. Şimdi arkadaşlar gidelim web sitesine, oradan zaten anlatmaya devam edeyim. Evet, verdiğim linke tıkladıktan sonra bu web sitesine geleceksiniz arkadaşlar. Burada ekran şifresini sıfırlamadan falan bahsediyor. Şöyle uygulamanın diğer yeteneklerine bakmak isterseniz mesela bugün kullanacağımız F R P kilidini sıfırlamak ya da bypass etmek de deniyor. Onu görebilirsiniz. İşte buradan dosyalarınızı geri getirmeye falan bakabilirsiniz. Bunun gibi bir sürü özelliği var arkadaşlar. Birazdan zaten uygulamayı yükleyeceğiz. Oradan da göreceksiniz. Buradan bunlara bakabilirsiniz. Şuradan ücretsiz indirden indirmemize başlayalım. Şuradan indirmemiz tamamlansın. Şurayı kapatalım. Açalım. Şuradan isterseniz yükleme yerini ya da dili değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Türkçe yok. Ben o yüzden İngilizceyi seçip yükle diyorum. Yükleme sürerken şundan da bahsedeyim. İşlemleri bilgisayara telefonumuzu bağlayarak yapacağız. O yüzden data aktarımına izin veren bir kablo kullanmanız gerekiyor. Elinizde varsa orijinal kabloyu, yoksa da data aktarımına izin veren bir kablo kullanmanız gerekiyor. Şöyle bir ekleme daha yapayım arkadaşlar. Olur da bu tarz uygulamaları kullanırken driver problemi yaşarsanız telefonunuzu bilgisayara bağlayın. Windows güncelleme kısmından bir arattırma yapın. Orada büyük ihtimalle zaten sizin driver'ınızı bulacaktır, onu yükleyecektir. Yükleme tamamlandı. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar ekranımız geldi. Satın aldıysanız buradan giriş işleminizi yapıyorsunuz. Biz söylediğim gibi F R P kilidini sıfırlayacağız arkadaşlar. Bunu seçeceğiz. Siz buradan başka bir şey kullanacaksanız onu da seçebilirsiniz. Görüyorsunuz burada farklı farklı modüller var. Onları da seçebiliyorsunuz. Apple için de kullanabiliyorsunuz. Samsung için de, başka markalar için de. Bu Xiaomi olabilir, Huawei olabilir. Aklınıza ne geliyorsa tüm Android ve iOS cihazlarda bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Wondershare'ın Doktor Fone uygulaması arkadaşlar. Her iki tarafı da desteklediği için, yani platformlar arasında desteklediği için benim hoşuma giden bir uygulama bu. Şimdi buradan biz işlemimize geçelim. Şurayı seçiyoruz arkadaşlar. Ben bugün sizlere tek tıklamayla tüm versiyonlarda çalışan yöntemi göstereceğim. Bunu seçiyoruz. Şimdi telefonumuzu bağlayalım. Telefonumuzu bağladık. Şunu kapatıyoruz. Şimdi start diyelim.
Şimdi bu ekranda gördüğümüz şeyleri uyguluyoruz arkadaşlar. Yıldız kare sıfır yıldız kare yapıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bir tane menü çıktı arkadaşlar. Bu gizli menü oluyor. Genellikle servis menüsü falan da diyorlar buna. Next diyoruz. Şimdi biz bu ekranda bekliyoruz. O işlemlere devam ettiriyor. Normalde bu servis menüsünden de bazı ayarlamalar falan yapabiliyorsunuz eğer uzmansanız ama hani uzman birisi değilseniz de çok kurcalamayın derim. İşlemler sürerken tekrar edeyim arkadaşlar, hazır zamanımız da var. Buradaki modülleri tek tek alabiliyorsunuz. Yani sadece bu kilidi sıfırlamayı falan da satın alabiliyorsunuz. Komple uygulamayı satın almak zorunda değilsiniz. Eğer ihtiyacınız olursa o da aklınızda bulunsun. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Şu anda biz telefonda falan herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece bu uygulamanın ilerlemesini izliyoruz. Evet arkadaşlar, işlemler tamamlandı. Uygulamamız ana ekrana döndü. Telefonumuzda da şu anda yeni hesap girme ekranı geliyor. O geldiği zaman yeni hesabımızı gireceğiz. Ondan sonra normal kullanmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni hesap girme ekranımız geldi. Buraya kendi hesabımızı girip şu anda oturumumuzu açacağız. Ondan sonra telefonumuz normal çalışmaya devam edecek. Ben şimdi hesabımı giriyorum buraya. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda yeni Google hesabımız eklendi ve telefonumuz kullanmaya hazır. Şu an girdiğimiz hesabın eski hesapla hiçbir alakası yok tabii ki. Onunla işimiz bitti. Gördüğünüz gibi şu anda yeni hesabı girdim. İsterseniz bir de Google Play Store'a gireyim. Orayı da bir görün. Bu da gördüğünüz gibi Google Play Store açıldı. Şu üstte de zaten hesabımız görünüyor. Şöyle tıklayayım. Gördüğünüz gibi hesabımız da aktif, normal çalışıyor. Evet arkadaşlar, uygulamanın kullanımı son derece basit. Sadece tek tıklamayla zaten işlemleri başlatıyorsunuz. Sonra ufak tefek bazı şeyler var. Onları yaptıktan sonra kolaylıkla işlemler tamamlanıyor. Sonra eski hesapla bir işiniz kalmıyor. Yeni hesabınızı tanımlıyorsunuz ve telefonunuzu kullanmaya devam ediyorsunuz. Eski hesaptan dolayı herhangi bir kısıtlama falan da kalmıyor. Onların hepsini atlamış oluyorsunuz. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Wondershare'ın Doktor Fone isimli uygulaması söylediğim gibi iki platformda destekliyor. iOS'ta da araçları var, Android'de de araçları var. Siz hangisini istiyorsanız onu satın alır kullanabilirsiniz. Şimdilik söylediğim gibi benim yapacağım işlemler bu kadardı. Bundan sonra takıldığınız bir nokta olursa yine yorumlarda sorarsınız, yardımcı olmaya çalışırım. Söylediğim gibi ben linkleri açıklamalar ve yorumlarda vereceğim. Eğer indirim kodu olursa onları da oraya eklerim. Kendinize dikkat edin. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer maddi destek olmak isterseniz de katıldan veya teşekkür et butonundan olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.